Zanaatın bir kısmı olduğunu düşünüyorum. Ee, birkaç tane yine e, vurgulamak istediğim konu, Jiu-Jitsu'da bu konuyla ilgili iyi bir sporcunun zor ve yüksek stresli pozisyonlarından kurtulmasını sağlayan baskı altındaki sakinliği ve kaotik durumlarla barışık olması. Bu kadar basit. Ürün yönetiminde de ürün geliştirme ekibinin krizleri başarılı bir şekilde göğüsleyebilmelerini ürün yöneticisinin baskı altındaki sakinliği ve durumu sistematik ancak aciliyetini kaybetmeden e, analiz edebilmesi ve o sakinliği takıma taşıyıp e, neyse problem, o problemi çözüp e, ürünü tekrar yoluna koyabilmesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi üçüncü konu, Jiu-Jitsu için söylenen şeylerden bir tanesi de biraz İngilizcesi bana daha düzgün geliyor. Training for a solo team sport. Yani aslında yapılan e, spor bireysel bir spor. Sonuçta bu bir e, savunma, e, savunma sanayi diyorum, savunma, savunma sporu. E, ve de hem müsabakalarda hem antrenmanlarda birebir e, insanlarla çalışıyorsunuz, birebir antrenman yapıyorsunuz, birebir geliştirmeye çalışıyorsunuz. E, ama bunu yaparken aslında dediğim gibi e, sporda iyi olmanın tek yolu teknikleri tekrar ve tekrar üzerinden gitmek, teknikleri farklı kuşaklardaki insanlarla çalışabilmek, teknikleri farklı vücut yapısına sahip, farklı ağırlıktaki insanlarla çalışabilmek. Dolayısıyla aslında sporda, Jiu-Jitsu'da iyi olabilmenin tek yolu iyi bir takımın parçası olabilmek. İyi takımın tanımı da sadece işte farklı vücut yapılarında, ağırlıklarda insanlar olsun, farklı kuşaklarda olsun değil ama aynı zamanda takım kültürünün de çok büyük bir önemi var. Ben ilk spora başladığım zaman e, tamamen tesadüfen e, bir tane dojo'ya gittim. E, O dojo'nun aslında hiçbir fikrim yoktu. E, Girdim, dedim ki ben merak ediyorum, yapmak istiyorum. Onlar dediler ki hoş geldin. E, Daha sonra öğrendim ki aslında o dojo e, oldukça kompetitif bir dojo, oldukça sert bir dojo, e, oldukça agresif insanların olduğu bir dojo. üç ayda dört kere sakatlandım ve de dolayısıyla bir daha devam etmedim. Ondan sonra uzun bir ara almam gerekti. Dolayısıyla parçası olduğunuz takım sadece size ne öğrettiği değil ama sizi ne kadar, sizin gelişiminizi ne kadar desteklediği de önemli. Daha sonra mesela şu anda Berlin'de gittiğim dojo çok farklı. Herkes birbirinin hatalarını görebiliyor, yardımcı oluyor. Kimse kimseyi domine etmeye çalışmıyor. Özellikle idmanlarda, çünkü zaten amaç o değil. Ve de başınızdaki insanın genel sporla ilgili görüşü, sporla ilgili felsefesi takımdaki herkese yansıyor. Şimdi bunu ürün yönetimine bağlarsak, şimdi bu fotoğraf, <laughs> fotoğrafı kullanmamın sebebi aslında bu bir şey, bu bir idman. Bir teknik çalıştırdıktan sonra hani birazcık anlatmaya çalıştım. Herkes sırayla birbiriyle o tekniği e, uygulamaya çalışıyor. Ta ki o teknikte iyi olana kadar ve bu günlerce, haftalarca sürebiliyor. Şimdi ürün yönetimini düşünürsek aslında Daha sonra bu yapısından dolayı Jiu-Jitsu dediğim gibi solo yapılan bir takım sporu. Öyle tabir ediliyor. Şimdi ürün yöneticiliğini düşünürsek, ürün yöneticiliği oldukça yalnız bir meslek olduğunu düşünüyorum. Ee, çoğu zaman ben oldukça yalnız hissettim. Ee, çünkü bir karar alınması gerekiyor. O benim kararım. O kararın sorumluluğu bende. O kararı almak için doğru soruları sormanın sorumluluğu bende. O karar başarılı olursa o benim başarım, takımın başarısı. Başarısız <laughs> olursa genelde sadece başarısızlık bana ait. Ee, dolayısıyla e, sadece toplantılarda değil ama planlamalarda, e, bir ürünün ilk e, discovery aşamasında vesaire aslında gayet e, kişisel olarak karar alınması gereken e, bir meslek. Sizin aldığınız kararlar diğer takımların ne yapacağını belirliyor, ürünün başarısını belirliyor, bazen şirketin stratejisini belirliyor. Dolayısıyla o anlamda da aslında ürün yöneticiliği solo bir spor olduğunu düşünüyorum. Ama e, konuştuğumuz gibi takımlarla çalışıyoruz. E, genelde ben şöyle söylüyorum, yani e, mühendislik olmasa ürün yöneticileri aç kalır. Çünkü hani bizim yaptığımız şey işte doküman yazalım, sunum yapalım, e, hikaye anlatalım, ürünü analiz yapalım. Asıl özellikle teknolojide ürünü geliştirenler mühendisler. Dolayısıyla ürün yöneticisinin başarısı, verilen kararların doğruluğu, e, uygunluğu durumlara göre ürün yöneticisinin çalıştığı takımla çok alakalı. Bu teknik takımlarda olabilir, iş takımları da olabilir, e, executive takımlarda olabilir. Bu anlamda eğer ne kadar doğru insanlarla, işini iyi yapan, e, kendi alanlarını iyi bilen insanlarla çevrelenebilirse ürün yöneticisi, o ürün yöneticisinin başarısı takımın başarısıyla ölçülüyor. Dolayısıyla yine hani bağlantı kurmak <laughs> açısından ürün yöneticiliğinin de, yöneticiliğinin de solo yapılan bir takım sporu olduğunu düşünüyorum. Eğer doğru bir takımda değilseniz, e, ben çok zorlandım, sizin de zorlanacağınızı düşünüyorum. Onun dışında işin zanaat kısmı birazcık da e, kendi yöneticinizden öğrenmek. Kendi yöneticiniz, ben kendi kariyerime baktığım zaman işte daha önce söylediğim gibi e, Microsoft'ta sekiz yıl çalıştım. Lyft, e, Glassdoor'da dört yıla yakın, Lyft'te dört buçuk yıla yakın, üç yıldır da Forto'dayım. Ben bir şeyleri doğru yaptığımı düşündüğüm zaman geriye bakıp da ya ben bunu kimden öğrendim sorusunun genelde cevabı daha önce bağlı olduğum bir müdür ya da bir yönetici. Microsoft zamanından ama Glassdoor zamanından. Dolayısıyla aslında işin daha dediğim gibi soft skill kısmını e, ürün yöneticileri kendi yöneticilerinden ve de parçası oldukları şirketin ürün yönetim kültüründen öğreniyorlar. Dolayısıyla bu da dediğim gibi ürün yöneticiliğinin, yani bütün sorumluluk bize ait olmasına rağmen ürüne dair bizim başarımız takımın ne kadar iyi olduğuna bağlı, bizim yöneticilerimizin ne kadar iyi olduğuna bağlı. Bunu neden söylüyorum? İş değişikliği yaparken bence ürün yöneticiliği, dilim dönmüyor, ürün yöneticileri için en önemli bakmaları gereken konulardan biri kime bağlı olacakları, kim için çalışacakları, o insanın tecrübesinin ne olduğu. Çünkü sadece o insan sizin e, Günlük işlerinizi tanımlamayacak, etkilemeyecek ama e, o insandan bir şeyler öğrenebiliyor olmanız lazım. Özellikle zanaat kısmına dair. Bir sonraki slayda geçersek ki bu son slide olmalı. Ee, dediğim gibi bir iki e, şeyi e, vurgulamak istedim. Sporcu için bir sporcunun jiu-jitsu savunma sanatında ilerlemesi ve başarısı parçası olduğu antrenman takımının kalitesiyle doğrudan alakalı. Dediğim gibi benim gibi böyle hiç araştırma yapmadan dojo'ya giderseniz ve orası da agresif bir yer çıkarsa üç ayda dört kere sakatlanırsınız. Ne bir şey öğrenirsiniz ne de spordan keyif alırsınız. Ee, ürün yöneticiliğinde bir ürün yöneticisinin zanaattaki gelişimini ve ilerlemesini parçası olduğu takımın iş yapış kalitesi ve şirketin iş kültürü çok belirliyor. Bu diğer alanlarda da böyle ama dediğim gibi bence ürün yöneticinin yüzde elli zan-, yüzde ellisi zanaat, yüzde ellisi teknik. Ee, dolayısıyla zanaat kısmı tamamen iş kültürü ve kime bağlı olduğunuzla çok alakalı. Sanırım bir tane daha tıkımız olacak. O da iş değişikliği yaparken ürün yöneticisi bağlı olacağı yönetici deneyimini ve ustalığını işin kendisi kadar detaylı değerlendirmeli olduğunu düşünüyorum. Ee, tekrar söyleyeceğim, ben kendi kariyerime baktığım zaman eğer bir şeyleri doğru yapıyorsam genelde onları başkaları, ba-, kendi yöneticimden öğrendim. Ee, bir şeyleri doğru yapamıyorsam da ya da, e, bazı yanlış şeyler öğrendiysem, e, mesela Microsoft'ta çalıştığım zaman Ballmer dönemiydi, çok agresif bir dönemdi, çok politik bir dönemdi. Herkesin birbirine bağırdığı, çağırdığı bir dönemdi. Ee, ben onu sonra Glassdoor'a taşıdım. Sonra orada beni törpülediler. Dediler ki böyle biz iş yapmıyoruz. Böyle otoriter bir ürün yöneticiliği yok. Ee, sen bir takımın parçasısın vesaire. O yüzden, e, kime bağlı olduğunuzun ve iş kültürünün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Eran'a söyledim. Eran dedim, her an İngilizceye dönebilirim. E, çünkü in-, iş dilim İngilizce. yirmi yıldır biraz zorlanıyorum. Çok a-, arzu ettiğim gibi söyleyememiş olabilirim. Umarım, e, en azından birazcık daha farklı bir bakış açısı getirebilmişimdir. Getiremediysem bütün gün etraftayım. Merhaba deyin, sorularınızı sorun, memnuniyetle cevap veririm. E, bu da benim çok sevdiğim fotoğraflardan bir tanesi. Çok fazla Jiu-Jitsu'nun yapısından dolayı hem, e, kadınlar arasında çok, e, yayılıyor. E, çünkü, e, kişisel savunma için çok önemli. Aynı zamanda çocuklar arasında çok yayılıyor. Ve dediğim gibi en önemli konulardan bir tanesi koçunuzun, yöneticinizin, yöneticinizin kim olduğu. Zamanımız var mı soru için?
Var. Zamanımız var. on dakikalık zamanımız var.
Tamam, harika.
Elinize sağlık bu arada. Ee, birkaç tane soru alalım. Elleri görebilirsek mikrofonu iletelim.
Ben daha kişisel bir yerden başlayayım. Sizin Jiu-Jitsu'ya başlama kararınız nasıl oldu?
Mikrofon, mikrofon geliyor.
Sizin Jiu-Jitsu'ya başlama kararınız nasıl oldu?
Benim Jiu-Jitsu'ya başlama kararım nasıl oldu? Şöyle oldu. Benim iki tane çocuğum var. Ee, hep onlara diyordum, yani bir s-, e, savunma sporu yapmalarını istiyordum. Ben çocukken çok istedim. Annem babam çok karşı geldi. Beni yüzme takımına gönderdiler. Ee, onların, e, bir şey yapmalarını çok istiyordum. Sonra fark ettim ki ya onlara şunu yap, bunu yap demektense ben bir şey yaparsam beni takip ederler. Yani, e, çünkü bir şey yap dediğin zaman zaten işte yemeğini ye, ödevini yap, şunu yap. Zaten çok fazla hani emir komuta şeklinde maalesef ilerliyoruz. E, ilk öyle başladı. Neden Jiu-Jitsu? Anthony Bourdain'i biliyor olabilirsiniz. E, intihar etti maalesef. Ama, e, o zaman biz San Francisco'da yaşıyorduk. Anthony Bourdain San Francisco'ya geliyor, çekim yapıyor ve ilk yaptığı şeylerden biri bir Jiu-Jitsu, o benim gittiğim, agresif <laughs> dediğim dojo'ya gidip orada sabah, e, antrenmana katılmak. Tam böyle düşünürken o programı seyrettim. Aa dedim ya böyle bir, bir şey varmış, <laughs> ben de gideyim yazılayım. İlk öyle başladım tesadüfen ama iyi ki başlamışım. Herkese tavsiye ederim, İstanbul'da gayet başarılı dojolar var. Buyurun.
Sektörün kültüründe aslında bizim yaptığımız product management'a uygun olmadığında ya da gelişime açık olduğunda bir yönetici olarak nasıl ekibi yönlendirmeli psikolojik seviye açısından? Ee, yani kültür çok product management ya da teknoloji management'a değil de daha business'a mesela kaydığını düşünün.
Hmm.
Örnek daha somut örneği. Ee, bu da bizim eforumuzu ya da verimliliğimizi düşürmeye başladığında bir yönetici, arada bir yönetici olarak burada nasıl bir aksiyon almalıyım ekip için?
Ben kısaca te-, tekrar edeyim. Çünkü oradan ses geldi. Ses geldi mi? Duydunuz mu soruyu? Peki duydunuz. O zaman, e, şimdi her şirketin bir kültürü var. E, mesela Glassdoor çok, e, satış ağırlıklı bir şirket. Yani satış grubunun, e, çok dominantlı şirketin kararlarında. Lyft çok operasyon ağırlıklı bir şirketti. E, Microsoft zaten farklı. Dolayısıyla şirketin kültürü ve, e, e, D N A'sı biraz, e, ürün yöneticiliğinin konumunu çok etkiliyor. E, bence yapılabilir en önemli şey, birincisi bunu, e, açık açık konuşmak. Çünkü açık açık konuşmadığınız zaman, e, bu zamanla sürtüşmeye sebep oluyor. İşte satış diyor ki şöyle bir ürün yapsanız harika satarız falan. Siz belki bakıyorsunuz diyorsunuz ki ya böyle bir şey yok. Benim, yani benim analizime göre, e, böyle bir ürün yapmamamız lazım. Ama onlar şirketin D N A'sını onlar kontrol ediyorlarsa sorun çıkıyor. Dolayısıyla bence en doğru olan şey hem ara yönetici kademesinde hem üst yönetici kademesinde bunu çok açık bir şekilde konuşmak. Yani demek bu şirketin D N A'sı bu. Ürün yöneticiliğini, ürün gruplarını şöyle bir pozisyona sokuyorsunuz ve bunu nasıl çözmemiz lazım? Çünkü E, birbirimizle aynı şekilde düşünmediğimiz zamanlar olacak. E, bu konuşmayı yapmazsanız dediğim gibi hem sizin işiniz zor hem altınızdaki ekiplerin işi zor. Bu problemi çözer mi? Çözmez. Ama en azından bu problemi açığa çıkarır. Dolayısıyla bir diyalog şansı olur. E, Glassdoor'da biz bunu yapmıştık. Dediğim gibi, e, satış takımı çok dominanttı ve de açık açık konuştuk. Yani dedik ki tamam, hani bu satış ağırlıklı bir şirket ama biz şu, şu şekilde yaşıyoruz, bu şekilde karar alıyoruz. Sizi bu karar mekanizmalarına dahil edeceğiz ama şey de yapmayacağız. Yani siz bir şey istediğiniz için de bütün işte, e, işinizi gücünüzü bırakıp sizin istediğiniz tarafa doğru koşmayacağız. O böyle dediğim gibi diyalog yarattı ve daha sonra onlar, e, yani şirket daha satış ağırlıklı olmasına rağmen, e, daha beraber çalışmaya başladık. Öyle söyleyeyim. Rica ederim.
Öncelikle çok güzel bir sunumdu. Benzetimler hep.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de. Ee, burada şey söyleyeceğim. Mesela hiç Jiu-Jitsu bilmeden bir dojo'ya gidiyorsunuz. Dojo'da belli bir süre geçirdikten sonra dojo'nun size ait olmadığını, oraya ait olmadığınızı görüyorsunuz. Bu çok değişik bir tecrübe çünkü bilmediğiniz bir alanda bir, o dojo'nun size ait olmadığını aslında in-, içinizdeki insight'lara bakarak buluyorsunuz. Şimdi çok da güzel anlattınız. Mesela bu resim de çok değerli. Bir ürünün size ait olmadığını ya da o ürün ekibinde sizin aitliğiniz olmadığını nasıl anlarsınız? Mesela yani çoğumuzun yaşadığı bir şey. Siz o mesela kendiniz o hiçbir şey bilmediğiniz Jiu-Jitsu'yu yaparken o dojo'da onu hissedip bulup oradan başka bir Jiu-Jitsu'ya gidip kendinizi daha iyi bir yere getirebilmişsiniz. Şu an siyah kuşaksınız. Belki bırakabilirdiniz.
Ürün yöneticiliğinde siyah kuşağım.
O
Jiu-Jitsu'da çok süper bir beyaz kuşağım.
Evet. Ha, tamam o zaman. O zaman şey için yani burada o ekibe ait olmadığımızı nasıl anlarız? Tek bir cümleyle ya da böyle, e, bulunduğumuz ürün içerisinde bu üründe ben olmamalıyım, başka bir ürün ekibine ya da başka bir şirkette olmalıyım dediğiniz an, e, kararı nasıl veriyorsunuz? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Ee, rica ederim. Yani şimdi, e, tek cümlelik bir cevap var mı bilmiyorum ama hep önemli olan ne biliyor musunuz? Sonuçta en az sekiz saat işte geçiriyoruz. Yani bu çok ciddi bir rakam. Yani çok ciddi günün bir parçası. Dolayısıyla sabah kalkıyorsanız ve de yine işe gidiyorum, yine şirketi, şu takımı çalışacağım gibi düşünüyorsanız o aslında en büyük sinyallerden bir tanesi. Yani her zaman işler yolunda gidecek diye bir şey yok. Her zaman böyle inanılmaz enerjik, hevesli bir şekilde işe gideceksiniz diye bir şey yok. Ama, e, takım kültürü, takım, ürün eğer üzerinize bir ağırlık hissettiriyorsa, e, bu en büyük sinyallerden bir tanesi. Ben bazen, e, şöyle, e, şekilde ifade ediyorum. Diyorum ki takımdaki arkadaşlara, sabah kalktığınızda duş alıyorsanız ve o duşta, e, kendi ürününüzle ilgili problemleri düşünüyorsanız bu çok iyi bir sinyal. Çünkü bu şeyi gösteriyor. Yani biraz o ürünü sahiplenmeyi, o ürünün başarısını düşünmeyi, e, problemleri nasıl çözeceğinizi düşünmeyi falan, e, gösteren bir şey. Eğer bir şekilde bunun tam tersi oluyorsa, daha çok kafanıza itelemeye çalışıyorsanız bence o en önemli sinyallerden bir tanesi. E, çünkü dediğim gibi yani sekiz saatiniz en az işte geçiyor. E, Genelde bir grup bir insanla geçiyor ve on, ondan keyif alıyor ol-, olmak sinyallerden bir tanesi. Dediğim gibi o üç ay gidip de dört kere sakatlandığım dojo'da, yani hani birazcık daha deneyeyim diye gittim ama hani sakatlandım biliyordum ve ikinci, üçüncüde artık ya herhalde bu olmayacak diye, diye gittim. Yani onu anlıyorsunuz bir şekilde. O yüzden de bence şey çok önemli. Yani benim tavsiyem bir şirkete girerken, e, şimdi sanki şirket, e, kararları hep veriyormuş gibi insana geliyor ama aslında siz de bir karar veriyorsunuz. Kendi, siz bağlı olacağınız insanla bazen görüşmemiş olabilirsiniz. Mutlaka görüşme talep edin. Hatta şi-, e, grup içinde, e, mesela mühendislik tarafınızla mutlaka görüşme talep edin. Yani doğrudan çalışacağınız insanlarla on beş dakika bile konuşsanız bu çok önemli. Çünkü size bazı sinyaller verebilir. Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Son bir tane soru varsa onu alalım.
Eee, konuşmanın başında teknoloji takımının size bağlandığını söylediniz, yanlış anlamadıysam.
Hı hı.
Bu da aslında benim çok merak ettiğim bir konu. Yani C T O, C P O rolleri tek bir rol mü olmalı, e, product ekibi mi yazılım ekibine bağlanmalı yoksa tersi mi olmalı? Siz de farklı şirketlerde çalışmışsınız. Eminim şirket kültürüne göre bu değişiyordur ve gereklilik de değişiyordur ama e, ben aslında tersinden bu organizasyonun product kültürüne nasıl yansıdığını merak ediyorum.
Doğru.
Yani mesela siz şu an orta ölçekli veya büyük bir şirketin başına geçseniz nasıl bir organizasyon kurardınız? Hangisi artıları, eksileri nelerdir?
Yani aslında kendi cevabınızı verdiniz biraz. Gerçekten şirketin, e, kültürüne bağlı, şirketin boyutuna bağlı, e, şirketin, e, e, ne aşamada olduğuna çok bağlı. E, yani şu anda Forto'da yaptığımız şey aslında, e, Kamil C P O'nun mühendislik takımını devralması değil. Bizim aldığımız karar mühendislik ve ürün takımlarını bir araya getirip bir organizasyon kurmaktı. Bunu en yakın kim yönetebilir? Ben yönetebilirim. Dolayısıyla şey çok önemli. Yani ka-, ne kararı alındığı çok önemli. Mesela takımlarla konuşurken hep ben onu söylemeye çalışıyorum. Cevap vermediğimi biliyorum bu arada sorunuza. E, takımlarla konuşurken hep ben onu, onu söylemeye çalışıyorum. Yani, e, productçı mühendisliği devralmıyor. Biz bir, e, yeni bir, e, grup kuruyoruz. Bütün teknoloji takımları bu grubun altında, sebepleri bunlar ve ben bu grubu yöneteceğim. E, dediğim gibi yani bu, e, cevap olmayan cevabı vermemin sebebi şirketle alakalı, kültürle alakalı, e, şirketin konumuyla alakalı, e, şu doğru ya da bu doğru diye bir şey söylemek çok zor açıkçası. Yani yanlış olur. Ne söylesem yalan olur açıkçası. Ama, e, yani neden böyle bir karar aldığımı öğrenmek isterseniz ben, e, anlatırım konuşmadan sonra. Eren, bir soru daha alabilir miyiz? Siz bir, bir kişi şurada arkada el kaldırıyordu. Siz miydiniz? Ha, çok ısrarla hep bu tarafa. Şu...
Ee, şey soracaktım, demin dediniz ya, e, hani aslında kime bağlı olduğunuz sizin oradaki hem deneyiminizi öğrenmeniz ve yani işinizden ne kadar zevk aldığınızı çok belirleyen bir şey. Ee, eğer yöneticinizin sizi etkin bir şekilde yönettiğini düşünmüyorsanız, bir şekilde ondan randıman alabil- alamıyorsanız nasıl o geri bildirim veriyorsunuz? Şu anki çalıştığım yerde en çok gözlemlediğim şey bu mesela. Çünkü orada bir güç dengesizliği var ya, hani patronuna ya sen yapmıyorsun bu işi diyemiyorsun. Onu nasıl çözüyorsunuz mesela Forto'da?
Ya maalesef e, kime bağlı olduğunuzla çok alakalı. E, yani benim takımlarımda şeyi biliyorlar. Bana her zaman gelip ya biz senden şunu bekliyoruz, bunu yapmıyorsun diyebilirler. Yani ben bundan sinirlenmem, öfkelenmem. E, oturur konuşuruz. Yapmıyorsam yapmaya çalışırım. E, maalesef kişiye çok bağlı. E, doğru, yani biraz tanıyor olmanız lazım. Çünkü her zaman herkes her e, geri beslemeyi her zaman okeylemeyebiliyor oluyor. E, onu doğru karşılamaya, karşılamayabiliyor. E, Dolayısıyla yani çok iyi bir cevabım yok. Ama bence en önemlisi e, biraz şeyi kurmak, yani hukuk oluşturmak yöneticiyle aranızda. Bu ilk, ilk başta gelip ya şunları bunları yapmıyorsun demek gibi değil ama sizin beklentilerinizi anlatmanız. Belki hatta iş alış süre, işe giriş sürecinde bunu yapabilirsiniz. Yani ben size katılacaksam şu konularda iyi olmak istiyorum, bu konularda çalışmak istiyorum. Beni destek, nasıl destekleyeceksiniz? Çünkü iş alım sürecinde bu tür şeyleri böyle daha güzel bir dille e, sormak e, daha uygun olabiliyor. O da daha sonra eğer size aa evet bunu yaparız, şunu yaparız falan e, dedikleri halde olmuyorsa hani bir kapı aralamış oluyor. Ya böyle böyle konuşmuştuk, bu konuda konuşabilir miyiz? E, gibi e, yaklaşabilirsiniz. Yani söyleyebileceğim tek şey o. Ama dediğim gibi kişiye çok bağlı. Ben e, bazı insanlarla çalıştım, o geri besleme maalesef e, geri tepti bana.
Kamil, ağzına sağlık. <laughs> Çok teşekkürler.
Rica ederim. Umarım anlatabildim.
Yok, gayet güzel yani.
Kararlı bir şekilde.
Zaten senin tecrübelerinden de belli oluyor.